Ne söyleyeceğiz şimdi millete?
Selam söyle.
Bırak dalgayı Şevket.
Sen de dedikoduyu bırak. Düşündüğün şeye bak. Ne diyecekmişiz? Hesap mı veriyoruz? Evlendiler o kadar.
Evet, o kadar bitti.
Ah, yine boş boş konuşup beni iyice hasta etme. Canım yanıyor zaten.
Dönüp durma sen de. Doktor kıpırdamadan yatacak dedi.
Ya tam zamanı kıpırdamadan yatmanın. Aa, babamlar geldi. Aç.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Üzme kendini bu kadar kızım, üzme.
Nasıl üzmeyeyim?
Yapma Mine.
Hadi içeride ağlayın.
Bırak Şükrü, açılır kız. Gel canım, gel çocuğum, gel yavrum. Gel.
Ne yaptın sen böyle be oğlum?
Sorma baba. Böyle en az 10 gün yatacakmışım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Nazancığım. Buyurun oturun. Ağlıyor mu?
Heh, annem de onu pışpışlıyor.
Bu eve geldiğimden beri 3. posta. Anne! Gelin burada ağlayayım bari.
Geliyoruz, bir yüzümüzü yıkayalım da.
İyi, ağlama faslını atlattık.
Ya ne var bunda ağlanacak anlamıyorum.
Ağlar Şükrücüğüm, anne bu. Senin başına böyle bir şey gelse?
Ya Bilge sizden habersiz evlense?
Vallahi benim çok gücüme gider.
Yalnız çocuklar bir dakika. Cem habersiz evlenmedi.
Sen biliyor muydun yoksa baba?
Evet, beraber kararlaştırdık.
Ben de Şükrü'den kuşkulanmıştım. Bunu Mine'ye söyleme istersen baba.
Rahat dur abi, rahat dur.
Ya rahat dur, söylemesi kolay böyle kazık gibi.
Niye Mine'ye söyleme dedin Şevket? Bir hata mı işledik?
Estağfurullah baba. Hata değil de alınır. Yine ağlamaya başlar şimdi.
Alınsın vallahi. Size kalsa bu iş daha 10 yıl bitmezdi.
Aşk olsun baba. Bize bir haber verebilirdiniz.
İşte annem anlatmış.
Bak kızım, size haber verseydim eğer el aleme rezil olurduk.
Vallahi olurduk.
Şükrü sus, babam konuşuyor.
Bence bırakalım şimdi bunları da ne yapacağımızı konuşalım.
Aynı kanıdayım. Biraz somut konuşsak. Mesela nerede oturacaklar?
Biz duygularımızla mı konuşuyoruz yani Nazan?
Kız onu söylemiyor Mine. Bağırtmayın beni.
Bağırma sen de abi. Aa. Evet Mineciğim, bırakalım artık şöyle olsaydı böyle olur diyor. Değil mi canım?
Şükrü sen de kes, babam bir şey anlatıyor değil mi? Kaldırmayın beni ayağa.
Hayır, buraya bir şey konuşmaya geldik. Düşüncemiz sorulmayacaksa kalkıp gidelim.
Alınma hemen Nazancığım.
Alınırım.
Nazan, Nazan.
Mine beğendi mi yaptığını?
Ne yaptım şimdi Şevket?
Daha ne yapacaksın?
Ya çocuklar balayı yapıyor, siz burayı cenaze evine çevirdiniz.
Babamı dinleyin.
Konuşmuyorum. Kimse de konuşmasın. 5 dakika herkese yasakladım.
Baba.
He.
Tuvalete gidebilir miyim?
Git.
<laughs> Gülemiyorum. <laughs>